Merhaba arkadaşlar, ben Kartal. Bugün sizlere Poti kitabını göstereceğim. Arkadaşlar bu benim ilk Poti kitabım. Bunu çok sevdim arkadaşlar. Bu Ankara'da bir sahibi olan bir köpeğin barınak hikayesi. Size gösteriyorum. İsmi de Poti. Arkadaşlar işte bunlar da resimleri. Poti'nin arkadaşlar gerçek resmini size göstereyim isterseniz. İşte bu Poti'nin gerçek yüzü. Bu köpek hayatta. Bakın. Şimdi arkadaşlar ben bu kitabın birincisini sevdiğim için anneme söyledim ki bana ikincisini alır mısın dedim. O da bana Poti Dede'yi aldı. Arkadaşlar Poti Dede'de de Poti bir yerleri koklayarak bir yaralı köpek buluyor. Sonra onun ismini Poti Dede koyuyorlar. Çünkü çok on bir yaşındamış. Köpek sonra arkadaş oluyorlar. Sonra evinde kalıyor, arkadaş oluyorlarmış arkadaşlar. Bunun arkadaşlar üçüncü bir serisi de var. Bu da Poti'nin gri dişi, mor olan arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi bu. Arkadaşlar ben bu kitapları sevdiğim için işte bunları okuyorum. Ben bu iki karakteri çok sevdim. Çünkü onları çok seviyorum. İlgiyle okuyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bu kitapları almak isterseniz benim YouTube kanalımdan görebilirsiniz. Görüşürüz.